Dostlar, başardım. Sonunda İstanbul'a gidiyorum. Ve hani çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Ee, iki aydır evdeyim ve sadece iki kere dışarı çıktım. Biri dündü. Bir arkadaşımla buluştum. Birine de zaten tek başıma çıkmıştım. Ee, onun dışında iki kere falan ailemle çıktım. Ve hani artık sosyal böyle hiçbir şey yapmamaktan gerçekten bayılacaktım yani. Bilmiyorum, hayat gerçekten durmuş gibiydi. <laughs> Hani dopamin detoksu, hani anladınız mı? O kadar hiçbir şey yapmıyorum ki yani. Hiç de dopamin detoksu da değildi bu arada. Çünkü günde böyle e, yirmi üç saat telefon, e, on iki saat iPad, <laughs> sekiz saat laptop falan hani böyle ekran süreleriyle geçirdim ve gerçekten hiç böyle hani kayda değer hiçbir şey yapmadım yani. Ve İstanbul'a gitmeyi bekledim. Gerçekten sadece İstanbul'a dönmeyi bekledim yani. Sanırım yaz tatilleri artık eskisi kadar eğlenceli değil. Bilmiyorum. İstanbul'daki hayatımdan sonra en azından. Ama çok mutluyum. O yüzden şimdi eşya hazırlayacağız. İki gün sonra da gidiyorum. Çok eşyam yok bu arada. Sadece şu, bu dolaptaki işte böyle iki yelek, işte birkaç pantolon falan var. Göremiyorsunuz ama neyse. Burada biraz fazla tişörtüm var. Bir de şu bakın bu aldığım kaseler ve işte ne bileyim şapkalar ve şu yatak örtülerini falan götürmem lazım. Bir de bakın ne aldım. Yeni evim değil ama odam için. Bakın böyle üç tane yastık aldım, tamam mı? Böyle duracaklarını düşünün yatağımın üstünde. Kadın dedi ki bu yüz lira, işte seksene düşecek indirimle. Ondan sonra ben de e, dedim ki okey yani seksen lira alayım bari bir tane diye düşündüm hani odama. Sonra buna bir baktım, bu yüz seksen lira. <laughs> Ve her zaten hep sevdiğiniz şey pahalı olur ya, bana bundan oldu. Ee, sonra ben neyse bunu bir şekilde yüz seksen lira vermeye okeylendim. Ee, çünkü hani odama başka eşya almayacağım. Sonra kasaya gittim, gittim kadın dedi ki aa dedi bu yüz liraymış. Sonra ben dedim ki madem yüz seksen lira vermeye okey oldum, de bundan bir tane daha alayım. Hani iki yüz lira vermiş olayım. <laughs> Girl math. Sonra öyle olunca bunu da aldım. Sonra dedim ki madem bu ikisini birden aldım, hani bari set olarak alayım. Çünkü üçü birden böyle duruyordur ya onda. Dedim ki hadi bunu da alayım, üç yüz olsun. Ve böyle üç yüz liralık e, sorumsuzca bir yastık alışverişi yapmış bulundum. Ve hani ben şu an öyle bir noktadayım ki bu e, hayatta. E, elime geçen her parayı dolara çeviriyorum. Ve o yüzden zaten aylardır çok fakir fukara bir şekilde geziyorum. Zaten aile evindeyim diye de ihtiyacım da olmadı yani. Dün işte gece baktım okey yüz otuz altı lira kalmış harçlığımdan. Hani direkt onu da hani hiç beklemeden dolara çeviriyorum. Ve hani dört dolar bile yap, üç dolar yapabildim sadece. <laughs> O yüzden gerek var mıydı derseniz kesinlikle yoktu. İyi mi oldu derseniz olabilir. Ama bakalım ya. Şu an çünkü sadece odamda şöyle bir planım var. Beyaz ya da ahşap dümdüz yani basit bir karyola. Üstüne bu yastıklar. Onun dışında zaten odadaki diğer eşyaları da ev sahibim verecek. O yüzden yani çok da bir şey koyam koymayacağım edeceğim hani diye tatlı olur diye düşündüm. Ee, şimdi buradan eve götüreceğim bazı eşyaları e, hazırlayacağım. Bir tanesi bu bornoz.
Ee, size onları göstereceğim. Bu yastıkları size gösterdim zaten. Bunları koyuyorum. Böyle bir turuncu bir battaniye, yani pike götürüyorum. Sadece turuncu olduğu için. Bir de bu Madame Coco'dan çok yumuşak bir battaniye. Bu da aşırı yumuşak olduğu için. Bir de hepinizin bildiği ve yıllardır e, odamda olan bu Nemo'lu yatak örtümü zaten götürüyorum. Yani Nevresim takımı. Bunun çarşafı yırtıldığı için mecburen atmak zorunda kaldım ama şeyi hala duruyor, kılıfı ve yastık kılıfı. O yüzden bunu hala kullanıyorum. Bu Hot Wheels'lı işte BİM'den aldığımı gösterdim size. TikTok'a koymuştum galiba. Böyle bir şey. Hot Wheels'lı bir pike ve yatak ne o? Ee, yastık kılıfı. Sonra bir sürü böyle bucket hat ve cap götürüyorum. Çünkü son zamanlarda cap takmaya başladım. Ee, saçım çok kötü olduğu için sürekli. Ee, o yüzden Kuşadası'ndan bulduklarımı da aldım. Bir de bu iki tane kase. Bunları da Migros'tan aldım. on beşer liraydı. Dedim sabah kahvaltı ederken falan bunları kullanırım. Böyle bir tabure buldum. Bizim küçüklüğümüzden kalma. Dedim ki bunu da götüreyim. Çünkü bence odamın estetiğiyle uyumlu olur diye düşündüm. Hem de yani oturacak bir yer olur odamda. Biraz küçük olduğu için o konuda bazı sıkıntılarım olacak gibi hissediyorum. Bu da kalemtaş çöplüğüm. Ve bunu aşırı seviyorum. Arkadaşlar arabayı yükledik ve yani durum pek iç açıcı değil. Ama yani sonunda bitti. Ee, ve çok heyecanlıyım. Sonunda yola çıktığımız için ve bilmiyorum. Bu yolu hep aşırı seviyorum. Osman Gazi'ye giden o yeni yolun vibe'ı hep bana böyle okula tekrar başlamayı hatırlattığı için. Bilmiyorum, çok mutluyum, çok heyecanlıyım.
Yaşayabilirsiniz. Sevgiler, mutlu akşamlar. Hoşçakalın.
Şimdi babaannemin evine geldim ve buradan işte bıraktığım, buraya bıraktığım kıyafetler falan vardı. Onları alacağım. Sonra onları yeni evime taşıyacağız. Ee, bu kadar çabuk olmasını beklemiyordum. Böyle bir yığından bahsediyoruz ve hani şimdi bunları ayıklayacağım. Çünkü e, burada teyzemin eşyaları da var, Duru'nun eşyaları da var. O yüzden bir onları ayıklamam lazım. İlk başta sadece kıyafet götürmeyi düşünüyorum. Sonra belki alırım gün geçtikçe.
Burada evet köpeğimiz kalacak sadece. Burada bir kız e, öğrenci daha.
Bakın burası benim odam. Arkadaşlar günaydın. Ufak bir New York manifestation dedik. <laughs> Şu an, şu an New York'ta olduğumu hayal ediyorum. Şu an New York'taki apartmanımın e, rooftop'unda oturuyorum. Oy. Dün kıyafetlerimin birçoğunu yerleştirdim ve sığmaz diye korkuyordum ama sığdı yani gibi gözüküyor şu an. Sığacak gibi gözüküyor en azından. E, o yüzden hatta kışlıklarımı bile belki götürebilirim. Çünkü hani sığmam diye yazlık kışlık yaparım diye düşünmüştüm. Babaannemin evinde kışlıklar.
Ee, onun dışında odayı zaten biraz gördüğünüz yatak gelecek. Katlanabilir baza, yani katlanabilir karyola almayı düşündüm. Üzerine de bir tane yatak. Ee, çünkü az, yani şu anlık en azından diyeyim altı ay falan kalacağım için sadece hani çok eş, yani eşya almak istemiyorum direkt oraya. Ee, öyle yani. Bugün belki ım, ufak bir alışveriş yapabilirim. İşte el ayak havlusu falan gibi. Çok da bir şeye ihtiyacım yok zaten. Ee, bir de yatak sipariş ederim. Yatağın geldiği gün de komple gidip bütün eşyalarımı yerleştirmeyi düşünüyorum. Yani bir günde hepsini hallederim. Sonra da yerleşebilirim diye düşündüm. Ee, Zeynep abla ne zaman istiyorsan hani gelebilirsin dedi. Yani bir Eylül'e kadar beklememe gerek yok. O yüzden belki daha erken de yerleşebilirim. Of bilmiyorum, of şuna bak. Aşırı güzel, neyse. Bugün ee, su içmeye kalktım. Sonra Instagram'da gezinirken aniden işaret dili kursuna yazıldım. Çünkü belki bilenleriniz vardır. Daha önceden almıştım temel düzeyde pandemideyken. Ama hani e, çocuklar için bir kurstu ve daha temeldi diyeyim. <laughs> O yüzden tekrar bir temel düzeyde bir kurs aldım. E, çünkü zaten bayağıdır da yani tekrar hatırlamak ve geliştirmek istiyordum. O yüzden iyi olur diye düşündüm. Hem de indirimdeydi. yüz elli liraydı bir aylık. Okey gibi hissettim. Ee, evden okul mu? Ev Okul Derneği'nin, sallıyor muyum acaba adını şu an? <laughs> Ee, bir de Eylül ayı için bir tane illüstrasyon kursuna başladım. Başlamadım daha, başlayacağım. O yüzden Eylül ayım birazcık dolu. Ama bu biraz hoşuma gitti. İlk başta bir buna korktum. Hani hem işaret dili hem illüstrasyon kursu hem de okul. Ee, çünkü bayağıdır okul dışında bir şey yapmıyordum. Yani fikir olarak o yüzden çok hoşuma gitti ama korktum da. Sonra şuraya bir çıktım yani. <laughs> Ve dedim ki yani hiç korkmama gerek yok. Bilmiyorum ya. Şu an yani şeyden de korkuyorum genel olarak bu arada. Ee, evde kalmak. Yani evde kalmak dediğim başka insanlarla kalacak olmak yıllar sonra. Çünkü hani kaç, on beş yaşımdan beri tek başıma yaşıyorum. Ee, o yüzden hani tanımadığım insanlarla olmak falan garip bir fikir. Ee, yani bakalım. Ama çok güzel ya. Dün gidip yine evi görünce böyle şey oldum. Hani gerçekten em, ev benim içimi o kadar açıyor ki yani. Yani odam küçük ama o okey bence. Çünkü evin balkonu çok güzel, salon çok tatlı. Em, zaten okul kütüphanesi var en kötü yani. O yüzden bakalım. Bayağı heyecanlıyım. Bu dönem için daha da heyecanlıyım. Çünkü her sene, hani her dönem bir öncekinden daha prime e, halime yükseldiğim için <laughs> bakalım bu dönem nasıl olacak. Özellikle şu Amerika işi bu arada. Sizi o konuda bilgilendireyim. Ee, Uçak bileti aldım. yirmi dört Ocak'ta gidiyorum. <laughs> Abi aşırı garip, aşırı garip. Yani hiç gerçekleşeceğini bile düşünmezdim. Hani şey gibi hissediyordum, hani okey artık yavaştan hani vazgeçmeye başladığım dönemler olur herhalde şunlar, hani bu sıralar <laughs> diye düşünüyordum. Ama üstüne bir de uçak bileti alınca böyleyim. <laughs> Hani wow, okey gerçekten oluyor şu an, olan taraftayız yani. Şu renge bak. Çok tatlı. Neyse saat altı oldu dostlar. Ben yatar. Doğa kaçar. <laughs> Arkadaşlar günaydın. Ee, bugün yatak almaya gidiyoruz sizle beraber. Ee, Trendyol'dan almaya pek güvenemedim. Çünkü hani kötü denk gelirse elimde hani kocaman bir şey kalacağı için dedim hiç onu riske atmayayım. O yüzden şimdi Yataş'a gidiyoruz. Ee, bir de şey alışverişine gitmem lazım. İşte duş jeli, ne bileyim banyo lifi, el havlusu falan filan. O yüzden böyle bir planım var. Haberiniz olsun. Arkadaşlar e, yatağı aldım. E, Zeynep abla dedi ki ben şu an bir öğrenci, yani ben şu an bir odada kalıyorum. O yüzden işte e, ev sahibim dedi ki hani git şey yap, kendine yatağını al, e, yatağını bazanı al, iki ay, ilk iki ayın kirasını ödeme. Ben dedim ki olur. <laughs> O yüzden o şekilde yaptım ve çok iyiydi. Yatağı sipariş ettim ve yani çok iyi oldu bence. Çünkü aradan çıkmasına sevindim ve dandik bir yatakta yatmayacağım için çok mutluyum. Sonra dedim ki ne yapsam ne yapsam diye aranırken Selin dedi ki Kadıköy'e gidiyorum gel. O yüzden şimdi Selin'le buluştum ve arkadaşlarıyla. Ve Selin bugün doğum günü.
yirmi oldum.
Ve Selin yirmi yaş hakkındaki e, düşüncelerinden bahset biraz.
yirmi yaşında daha az hayal kırıklığı istiyorum. Ee,
<laughs>
<laughs> iyi insanlarla karşılaşmak istiyorum.
Şimdiden başlamışsın yoruma.
Daha akıllı biri olmak istiyorum.
<laughs> Aşkım olursun bence. Çünkü tecrübelendin.
Bir şey değil mi? Benim için zor.
Şimdi Naturist'e geldik ve ben çok <laughs> ben çok uzun süredir A V M'ye gelmemiştim ve bu konsept çok garip şu an. Yani kapalı bir alanda olmak ve bir sürü dükkan olması. Ee, neyse Evidea'ya geldik. Oradan bir şeyler alacağız. Yani al-, çok da bir şey yok bu arada gerçekten. Havlu falan alacağım sadece birkaç tane ve böyle belki bir şey görür. Ha, organizer almayı düşünüyorum. Arkadaşlar bu çok pozitif gözüküyor ama bu panonun üstünde böyle rüyanda görürsün falan yazıyor ya da işte bırak bu işleri sana ne falan. Gerçekten kendime çok yakın hissettim. Ben de dışarıdan böyle gözüküyorum ama iç dünyamı bilemiyorsun.
Bu ne?
Çok güzel. Bir şey diyeceğim. Ben bunu, <laughs> ben bunu içemem ki. Ben bunu bebekler çıngırakla oynar gibi oynarım. Arkadaşlar şuna bakın, bardak işaretleyiciymiş ve gerçekten çok tatlı. Bayıldım. Ama yani işaretleyecek bir bardağım yok çünkü tek başıma olacağım. <laughs> E, almıyorum ama haberiniz olsun. Ha, şimdi cam pipet alacağım. Çünkü geçenlerde Kuşadası'nda e, kullandığım cam pipet aile evimde vardı ve çok hoşuma gitti fikir olarak. E, cam yok ya, metal mi var sadece? Metal de olur gerçi, ne farkları var ki?
Arkadaşlar bu e, sabunlu liflerden alacağım. Çünkü ilk başta ben demiştim ki sabunlu lif ne kadar saçma. Yani o sabun bitecek ve yani bunun için yani bunun üretilmesi çok saçma diye düşünüyordum. Sonra o sabunları böyle sert hafiften ve küçük küçük ya bir güzel vücudunda peeling yapıyor ki sana anlatamam. Ve ben o efekti o kadar seviyorum ki o yüzden aklınızda olsun. E, Balmi'nin. Hep kendimi şey zannediyordum. Böyle hani ne denir? Kıl bir insanmışım zannederdim. Çünkü banyo lifimin banyoda durmasını hiçbir zaman sevmem. Çünkü niye? Başkası duş alırken üstüne su damlıyor falan, ıslak kalıyor falan filan diye. Şimdi Bilge abla da aynı dertten muzdarip olduğunu söyledi. O yüzden bir, bir dedim ki yalnız değilmişim ben bu dünyada diye düşündüm. O yüzden bunu alacağım. Çünkü e, paketi daha büyük ya. E, mesela kullandıktan sonra bunu içine koyabilirim diye düşündüm. Arkadaşlar English Home'a geldik. Benim son zamanlardaki yeni favorim. Çünkü yaz indirimi var ve çok büyük bir indirim ve her şey çok güzel. Bilmiyorum, çok beğendim. Bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum English Home'un. Daha Madame Coco vibe zannediyordum ama daha böyle renkli falan şeyler var. Ve çarşaflarda çok iyi indirim vardı, aklınızda olsun. E, ama çok renkli geldi. Yani bana bile düşünün. <laughs> O yüzden şu an galiba düz alacağım. Çünkü üstündeki yastıklarım renkli olacak zaten. Tadam. Şimdi arkadaşlar yatağım geldiği için dedim ki gelip kıyafetlerimi falan yerleştireyim. O yüzden şimdi sizle beraber e, bunu yapacağız. E, bir de bazanın altına işte birkaç yorgandır falan filan koyup nevresimlerimi sereceğim. Bu akşam burada kalmamayı planlıyorum. Yarın diğer bütün eşyalarımı getirip taşınabilirim bakalım. Şu an bütün montlarımı koydum. E, aşağıda böyle sweatshirtlerimi koydum. Buraya da işte çorapları falan koyacağım. Şu an muhtemelen buraya bir organizer almam gerekecek. Hem böyle e, bu askılı asılanlara tişörtümü koyabilirim. Hem de böyle daha ayırsın diye işte kilotlarımı atıyorum, çoraplarımı falan. İyi yerleştim dostlar. Dolaba da sığdım ve birçok eşyam sığdı yani. Ee, bir tek bakın mesela bunlar burada, tişörtler burada duruyor ya, bundakiler de aşağıda duruyor. Böyle tam şuraya böyle raflı bir, e, bir şey olsa süper olacak. O yüzden bir ona bakacağım. Ee, onun dışında bakın masama da yerleştim. O da gayet güzel oldu. Şu çekmecelere bir şeyler koydum falan filan. Ee, şuraya belki böyle bir kişisel bakım eşyalarımı koyacağım tekerlekli bir şey olabilir ya da böyle kova gibi bir şey. Kendisi duşa girip çıkarken onları da alırım gibi düşündüm. Şimdilik bir yerleşene kadar birkaç gün daha buralarda takılacağım. Şu an babaannemde kalıyorum. Ee, üç tişörtüm falan kaldı. O yüzden çok zor durumdayım. Ama eve yerleşince daha çok vlog çekeriz. Yani kısmen yerleştim ama işte ne bileyim. O yüzden şimdi sizi öpüyorum. Bu vlogu da burada kapatıyorum. Çünkü şöyle düşündüm. Hep böyle vloglarımı biriktiriyorum. Sonra hiçbirini atmıyorum. Sonra mesela telefonum bozuluyor ve üç tane falan stok videom gidiyor ya. <laughs> O yüzden bunu direkt bu şekilde atayım diye düşündüm. Biraz kısa oldu ama daha çok video atacağım için.
Ee, yalandan. <laughs> Neyse, size bu da bir söz olsun yani. Atarım. Ee, o yüzden şimdi sizi öpüyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ee, beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kullanıcı adım, işte TikTok hesabım, mail adresim, LinkedIn'im falan her şeyim aşağıda duruyor. Bye bye.